Amin. Ya Rabbel Alemin, hak ve hakikat namına bir şeyler öğrenmek arzusuyla buraya teşrif eden veya ekranlarının başında bizi dinleyen kardeşlerimizin her birini cennetinde, cemalinde, ikramda buyurun Ya Rabbel Alemin. Minel mağrib ilel maşrik, nerede mağdur ve mazlum bir mümini muvahhid varsa Ya Rabbel Alemin, esbabına halk ederek kendisine salah hal ihsan eyle. Salah hal ihsan eyle. Salah hal ihsan eyle. Yardımlarına koşamamaktan bizleri de affı mağfiret eyle Ya Rabbel Alemin. Bu nimeti imaniyenin bize kadar intikalinde hizmeti sebkat etmiş olanların cümlesinin ruhlarını şadan andan eyle. Bu nimeti imaniyenin kıyamete kadar devamına medar olacak amellerden bizlere de belagan ma bela, inamı, ihsanı, ikram eyle ya Rabbel Alemin. Bismillahi hayrul esma, Bismillahillezî la yedurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme erham ümmete Muhammeden rahmeten amme. Allahümme erham ümmete Muhammeden rahmeten amme. Allahümme erham ümmete Muhammeden rahmeten amme. Ya Rabbel Alemin, bu ümmeti Muhammed'i eski satvetine, savletine, gücüne, izzetine, şerefine ankari bu zaman kavuşturuyor. Liyakatine bakma. İstihkakına bakma. Kendi lütfu kereminden, fazlı kereminden ya Rabbi, bizleri de o mesut neticenin husulünde emeği sebkat etmiş olanlardan kabul eyle ya Rabbi. Ecdadımızın günahlarını affeyle. İçimizde bu inkılabın kurbanı olup da dalalete gidenlerin belki de anaları babaları yüz sene evvel camiye koşarak gidiyordu. Hidayetlerine esbab halkayla ya Rabbel Alemin. Ümmeti Muhammed'in evlatlarını, sapıklı olanlarını da lütfen ve keremen kendi fazl-ı kereminden esbabına halk ederek hidayete nail eyle ya Rabbi. Kalbimizi hidayet üzere sabit eyle ya Rabbi. Kalbimizi hidayet erdikten sonra kaydırma ya Rabbi.
Bismillahil halikul ekber ve huve hirzul maniun mimma khâfu minhu ve ahser. La kudrete li mahlukun ma kudretil halik. Yulcimuhu bilicami kudreti ahma hamisa etma tamisa ve kânallahu kaviyyen aziza. Hamim ayın sin kaf himayetuna. Kafa ya ayın sat kifayetuna. Feseyekfikihumullah ve huves semi'ul alim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Amin, amin, amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.